Bir gün bir ceviz kurdu girebileceği kadar delik açarak bir cevizin içine girer ve ne var ne yok yer. Yedikçe şişmanlar ve doyar. Doyunca da geri çıkmaya çalışır, lakin delikten geçemez. İşin daha da kötüsü cevizin içi kurumuştur ve deliği genişletmek de imkansızdır. Geriye tek bir çare kalmıştır, o da zayıflamak. Aç kaldıkça zayıflar ve zayıfladıkça eski haline döner. Tekrar eski haline dönen ceviz kurdu bu sefer büyük bir sevinç ile delikten dışarıya çıkar. Fakat büyük bir hüsran ile karşılaşır. Zira artık mevsim bitmiştir ve geriye kuru bir cevizden başka bir şey kalmamıştır. İnsanoğlu da böyle değil mi? Mal mülk hırsıyla tüm ömrünü heba eder ve en sonunda artık yeter der. Tabii ki diyebilirse. Bunu dediğinde ise ömrünün sonbaharı, belki hastalıklar ve ilaçlar ile geçireceği koskoca bir kış kalmıştır geriye.